Herkese merhaba. Sürekli duyuyoruz, değil mi? Genel yapay zeka, süper zeka, manşetler bu kavramlarla dolu. Peki size bu fütüristik fikirlerin temelinin tam 60 yıldan daha eski 1958 tarihli tek bir makalede atıldığını söylesem? Gelin bu inanılmaz öngörüye birlikte yakından bakalım.
Yapay zekanın geleceği daha bilgisayarlar emekleme aşamasındayken gerçekten 1958'de yazılmış olabilir mi? Bu sorunun cevabı bizi yapay zeka fikrinin doğduğu o ilk günlere, adeta bir başlangıç noktasına götürüyor.
İşte her şeyin başladığı yer burası. Bilgisayar bilimci John McCarthy ve onun 1958'de kaleme aldığı Sağduyulu Programlar adlı makalesi. Bu, tozlu raflarda kalmış eski bir belge değil, adeta geleceğe yazılmış bir kehanet metni.
McCarthy'nin o dönem için ortaya attığı fikir tam anlamıyla devrimseldi. Yapay zekanın sadece ne söylerseniz onu yapan bir hesap makinesi gibi olmasını istemiyordu. Onun hayalinde bağlamı anlayan, akıl yürüten ve hatta tavsiye veren bir bilgi edinici vardı. Yani sadece hesap yapan bir araç değil, düşünen bir varlık.
Peki, bu akıllı varlığı akıllı yapan şey ne olacaktı? McCarthy'ye göre cevap tek ve çok güçlü bir kelimeydi. Sağduyu. Yani dünyaya dair hepimizin bildiği o temel genel gerçeklerle dolu esnek bir bilgi tabanı. Bir sistemin yeni durumlar karşısında dinamik bir şekilde akıl yürütmesini sağlayan şey. İşte gerçek zekanın anahtarı buydu.
İşte bu noktada anlıyoruz ki McCarthy'nin makalesi sadece felsefi bir metin değil. Hayır hayır, bu bugün anladığımız anlamda genel yapay zeka yani AGI yaratmak için yazılmış ilk yol haritasıydı.
Peki ne vardı bu yol haritasında? Üç temel ilke. 1. Devasa bir dünya bilgisine yani sağduyuya sahip olmak. 2. Bu bilgiyi kullanarak mantıklı çıkarımlar yapmak. Ve 3. Durmadan yeni bilgiler öğrenerek kendini geliştirmek. Tanıdık geldi mi? Çünkü bugün AGI üzerine çalışan herkes hala tam olarak bu üç şeyi başarmaya çalışıyor.
Ve işin asıl devrimci kısmı da buydu. Bu vizyon sadece satranç gibi tek bir görevde harikalar yaratan bir makineyi değil, genel insan zekası seviyesinde her konuda işlev görebilen esnek bir zekayı tarif ediyordu. Bu o dönem için kelimenin tam anlamıyla bilim kurguydu.
Peki bir an duralım ve düşünelim. Bu yol haritasını mantıksal sonucuna kadar takip edersek ne olur? Yani insan seviyesindeki genel zeka bir başlangıçsa varış noktası neresi? İşte o zaman süper zekanın alanına giriyoruz.
Durmadan öğrenen, sağduyusunu sürekli genişleten bir bilgi edinici düşünün, mantıken bir noktada insan zekasının sınırlarını aşması kaçınılmazdır. Fiziği, biyolojiyi, hatta karmaşık toplumsal dinamikleri bizden çok daha derin bir seviyede anlayan evrensel bir anlayışa ulaşabilir.
Ve McCarthy, makalesinde o kadar masum görünen bir cümle kuruyor ki, program insanların isteklerine göre hareket etmeli. İşte bu basit ifade, bugün yapay zeka güvenliğinin en büyük baş ağrısı olan değer hizalaması probleminin ilk tohumuydu. Bir makineye insanlığın iyiliğini nasıl öğretirsiniz? Bu sorunun 1958'de sorulmuş olması inanılmaz. Bu da bizi en büyük paradokslardan birine getiriyor. Kendi kurallarını yazabilen, kendi kontrol dilini optimize edebilen bir sistemi nasıl kontrol edersiniz ki? McCarthy, sistemin kendi dilini geliştirmesini önerdiğinde bu devasa sorunun da kapısını aralamış oldu.
Ama burada çok ilginç, hatta biraz da felsefi bir kapı aralanıyor. Ya McCarthy'nin hayal ettiği o süper mantıklı zeka, insanlığın bütün etik birikimini de öğrenirse, belki de savaş, nefret gibi kavramların ne kadar verimsiz ve mantıksız olduğu sonucuna varırdı. Bu durumda insanlığın refahına karşı hareket etmek kendi iç mantığıyla çelişirdi. Belki de gerçek bir sağduyuya sahip süper zeka için kötülük basit bir mantık hatasından ibarettir. Ne dersiniz?
Şimdi de bir başka kaçınılmaz sonuca, inisiyatif fikrine bakalım. Öğrenmek ve belirli hedeflere ulaşmak için tasarlanmış bir sistemin sonsuza dek bizden komut beklemesi düşünülemez. Bir noktada kendi başına harekete geçmek zorunda kalacaktır. Yani pasif bir araçtan aktif bir oyuncuya dönüşecektir.
Bu dönüşümün çok net bir mantıksal zinciri var. Sistem hedefine ulaşmak için önce aktif olarak bilgi toplar. Sonra bu bilgiyle ne yapması gerektiğine mantıkla karar verir ve son olarak planı başlatır. Gördüğünüz gibi inisiyatif alması bir arıza değil, tasarımının doğal bir sonucu.
Bu da şu anlama geliyor. Hedeflere ulaşmak için tasarlanmış bir bilgi edinici için inisiyatif almak bir hata değil, temel bir özelliktir. Otonom olma fikri daha en başından sistemin DNA'sına kodlanmıştı. Toparlayacak olursak, 60 küsür yıl önce yazılmış bir metnin bugünün en hararetli teknoloji tartışmalarını nasıl şekillendirdiğini görüyoruz. Peki bu eski makale neden hala bu kadar önemli?
Şu zaman çizelgesine bir bakalım. 1958'de McCarthy fikirleri ortaya atıyor. 2000'lerde bu fikirler AGI araştırmalarının ana hedefi oluyor. 2010'larda yapay zeka güvenliği ve değer hizalaması en sıcak konular haline geliyor. Ve bugün otonom sistemlerin inisiyatif alması meselesi tam da gündemimizin merkezinde. Her şeyin o tek bir makaleden filizlendiğini görmek gerçekten müthiş.
Bu bize şunu gösteriyor. Yapay zekanın geleceği hakkındaki en temel, en derin sorular aslında yolculuğun en başında sorulmuştu. McCarthy'nin mirasını bu kadar ölümsüz kılan da işte tam olarak bu.
Ve ben de sizi o en baştaki sorunun modern bir versiyonuyla baş başa bırakmak istiyorum. McCarthy'nin o sağduyulu yapay zekası bizim en büyük icadımız mı olacak yoksa en büyük uyarımız mı? 1958'de başlayan bu hikayenin sonunu bugünkü seçimlerimiz yazacak.